Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün şekerpare tarifini paylaşacağım sizlerle. Bu şekerpare tarifini ayıran özelliği nedir? İçinin bol fındıklı olması. İnanın dışarıda yediğimiz şekerpareleri aratmayacak bir lezzet. Hatta daha da hafif ve harika bir lezzet diyebilirim. Hemen yapım aşamalarına ilk şerbetiyle başlayalım. iki buçuk su bardağı toz şekerini tencereye ekliyorum. Ben birebir ölçü kullanmıyorum arkadaşlar. iki buçuk su bardağı toz şekerine üç su bardağı su ekliyorum tencereme. Neden? Şerbetin çok yoğun olsun istemiyorum. Bu şekilde tatlılarım da yani şekerpare de daha hafif olmuş olacak. Hemen tenceremin orta göz ayarında, yani orta göz ocağa alacağım. Son ayarda kaynamaya bırakacağım. İçine bir çimcik limon tuzu ekleyeceğim arkadaşlar. Siz bir dilim limonla da bu işlemi görebilirsiniz. Neden bunu ekliyoruz? Şerbetimizin şekerlenmemesi için. Hemen karıştırıyorum arkadaşlar. Kaynamayı bırakıyorum. Evet, şu an yaklaşık şerbetim on dakika kaynadı. Ben şerbetin olduğunu nasıl anlıyorum? Elimle tenceremin kenarına şöyle elimi yakmayacak şekilde hafif değdiriyorum. Eğer elim yapışmışsa şerbetim olmuş demektir. Şu an hafif yapışıyor. Daha zamanı var arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz şerbetim için biraz daha vakit geçti, kaynadı. Elimi değdirdim. Tam istediğim kıvamda yapıştı, koyu oldu. Şerbetimi kapatıyorum, soğumaya bırakıyorum. Şekerpare hamur malzemelerini hazırladım. Burada yarım tepsilik şekerpare, yani yarı ölçülük malzemelerim var. Hemen sırasıyla anlatmaya başlayayım. Burada bir çay bardağına yakın robottan çektirdiğim fındık tozum var. Kavrulmuş, siz arzuya göre ceviz ekleyebilirsiniz. Yarım çay bardağına yakın pudra şekerim, yarım çay bardağına yakın sıvı yağım var. Bir çay bardağı unum var. Özel baklavalık un. dört çay bardağı unum da kasede var. E, un ölçülerini size tam vermeye dikkat edeceğim. bir paket vanilyam, yarım paket kabartma tozum var. E, bir adet yumurta sarım var. iki adet yumurtamdan ayırdığım sarı. E, arkadaşlar yüz yirmi beş gram tereyağım var. Margarin de kullanabilirsiniz ama tereyağı daha lezzetli oluyor. Hemen e, bir tane sarısını ayırdığım iki yumurtamı kabıma ekliyorum. Sıvı yağımı ekliyorum. Pudra şekerimi de ekliyorum. Yarım çay bardağı ince irmiğim var. Onu da ekliyorum arkadaşlar. İrmik de çok önemli, ince olması. Hemen e, vanilyamı da ekliyorum. Karıştırmaya başlıyorum. Karıştırdığım malzemelerimin içine unumu ekliyorum.
Yavaş yavaş unumu ekleyip kabartma tozumu da ekliyorum arkadaşlar. Şimdi spatulayı bırakıp geri kalanını elimle yoğurmaya başlıyorum. Un kalitesi çok önemlidir. Bazen biz malzeme listesini versek de e, yumurta büyüklüğüne göre, un e, kalitesine göre un e, miktarı değişebilir. Buna sakın aldanmayın. Siz hamurunuzun kıvamına göre un miktarını ayarlayın her zaman arkadaşlar. Bakın şu anda hamurum biraz yumuşak. Ben e, yarım çay bardağı kadar unu ekliyorum. O kadar yeterli olacak eminim. Hemen yoğurmaya tekrar başlıyorum. E, yoğurmak çok önemli arkadaşlar. Bu esnada güzel güzel hamurumuz özleşene kadar yoğuracağız. Hamurumuzun çok katı olmaması gerekir. Çok katı olursa şerbetimiz almaz. Çok cıvık olursa hamurumuz çatlar. E, bu da şekerpare için önemli hususlardır. Hamurumuz bakın yavaş yavaş güzel yoğurdukça özleşiyor. Şu an elime parça alıyorum. Hamurum olmuş. Siz de görüyorsunuz tam kıvamım budur. İyicene anlamak için de bakın bir iki defa daha yoğuruyorum. Size elimle parça alıp nasıl hamurumun kıvamı geldiğini göstereceğim. Bakın arkadaşlar hamurum olmuş. İyicene görüyorsunuz. Hamurun, şekerpare hamurunun kıvamı budur. Bu kadar arkadaşlar. Hemen elimle cevizden biraz büyük parça alıp fındığımdan tatlı kaşığıyla bir tatlı kaşığı alıp arasına koyuyorum. Hemen kapatıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz elimle de şekil verip hafif yağladığım tepsiye hamurumu koyuyorum. Görüyorsunuz yine elime parça alıyorum. Ortaya bastırıyorum. Hafif çukur açıyorum ki fındık tozumu içine yerleştirebileyim. Fındık tozumu koyup hamurumu kapatıyorum. Tekrar elimle şekil verip tepsiye koyuyorum. Eğer ben sade yapmak istiyorum diyorsanız bu şekilde yapmanız yeterli. Şekerparelerimiz hazır. Yumurta sarımın içine bir tatlı kaşığına yakın keçi boynuzu özü pekmezi ekliyorum. Bunu neden yapıyorum? Şekerparelerim nar gibi kızarması için. Sizin başka pekmeziniz varsa onlarla da yapabilir veya bir çay kaşığına yakın kakao ekleyebilirsiniz. Şimdi sürme işlemini yapıyorum arkadaşlar. Her yerine bol bol gelecek şekilde sürüyorum. İnanın bu şekilde nar gibi kızarmış olacak. Siz de ne demek istediğimi anlayacaksınız piştikten sonra. Hemen çatalla tersiyle çok güzel e, şeritler çiziyorum. Fazla bastırmamaya özen gösteriyorum. Ve yüz yetmiş derecelik fırınımı önceden on dakika ısıttım. Nar gibi kızarana kadar pişirmeye bırakıyorum. Orta e, rafta yalnız arkadaşlar, bunu da unutmayalım, pişecek.
Görüyorsunuz şekerparem pişti. Şerbetini vermeye başlayacağım şimdi. Hemen fırından çıkarttım şekerparemi. Sıcağıyla şerbeti veriyorum. Şerbetim çok soğuk olmayacak. Hafif ılık şekilde e, şekerparelerini döküyorum arkadaşlar. Şerbet çok koyu olursa şekerparemiz çekmez. Çok cıvık olursa da hamur gibi olur tatlılarımız. Bu e, şekerparenin şerbeti gerçekten çok önemlidir. Şerbetini yaparken püf noktalarına çok dikkat edelim. Oldu ki şerbetimiz cıvık oldu arkadaşlar. Bunu kepçeyle bakıyoruz. E, karıştırdığımızdan anlıyoruz ki çok cıvık bir kıvam. Fark ettiysek her zaman şerbetini önce yapalım ve biraz daha pişirmeye başlayalım. beş dakika daha pişirelim. Sonra soğutmaya bırakalım şerbetini. Bakın şimdi ben en üstüne de kaşıkla tek tek şekerparelerimin üzerine gezdiriyorum ki daha iyi şerbetini alsın diye. Bu işlemi e, yaparsak şekerparelerimizin üstünde kuruluk olmaz. Daha güzel e, şerbetini alır. Ve e, akşamdan bekletirsek şerbet, e, şerbetli tatlıları daha güzel şerbetini alıyor. Özellikle hele şekerpare. Ben akşamdan yapıyorum. Ertesi güne daha güzel kıvamlı oluyor. Evet, şekerparemiz görüyorsunuz harika oldu. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.